Geçtiğimiz hafta evinde oynadığı maçta Kuşadası Spor'u iki sıfır mağlup ederek sezonun ilk galibiyetini alan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ yarın deplasmanda oynayacağı altmış sekiz Aksaray Belediyespor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Aksaray'a gitti. Hafta boyunca büyük bir moralle altmış sekiz Aksaray Belediyespor maçına hazırlanan Sarı Yeşiller'in hedefi yarınki maçı da kazanıp Darıca'ya üç puanla dönmek. DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Teknik Direktörü Cengiz Seçsev, Kuşadası Spor maçında aldığımız galibiyet bize büyük bir moral oldu. Bu galibiyetle özgüvenimizi kazandık. Hafta içinde büyük bir moralle Aksaray Belediyespor maçına hazırlandık. Yarınki maçta futbolcularıma güveniyorum dedi. Yarın saat on dörtte oynanacak olan altmış sekiz Aksaray Belediyespor DARICA GENÇLERBİRLİĞİ maçında Adana Bölgesi Klasman Hakemi Halil Erdoğan görev yapacak.